Artık dördüncü periyot ve son periyot belki de bilemeyiz. Kafa kafaya gidiyor çünkü maç. Deniz Efe yüksek pas. Faul düdüğü var. Ali Aras'a. Dördüncü faul oldu. Ali Aras'ın bu. Abi hiç gerek yok. En yukarıdaki adama böyle faul alınmaz. Ali Aras. Özgür Koç da aynı fırçayı atıyor sana eminim şu an. Deniz Efe döndü. Araya Hamza dokundu. Mehmet Furkan. Kaan dokundu. Kazandı Kaan. Bıraktı Hamza'ya. Hamza aldı ama kontrol edemedi. Top oyun dışında. Mehmet Furkan ve Deniz Efe. Reis geldi. Döndü. Bıraktı pası. Şut Efe'den olmadı. Rebound savunmanın Hamza. Aras. Aras geldi hücum alanına. Pas Kaan'a. Kaan üçlüğü var. Kaan Akdeniz olmadı üçlük. Top sekti, Aras'ı buldu tekrar. Aras, Ali Aras, Kaan. Kaan içeri gitti bu kez. Turnike faul düdüğü var. İki atış kullanacak faul çizgisinden. Kaan Akdeniz. Olmadı bu kez ilk atış. Kaan ikinci atış yaptı. kırk altı kırk beş farkı bire indirdi. Deniz Efe ve Çınar Efe tekrar bu ikili hücumları geliştiriyorlar her maç. Deniz Efe üç sayılık. <laughs> Öperim seni çocuk. Harikasın. kırk dokuz kırk beş. Allah nazardan saklasın. Aras, Hamza. Şut geldi dipten. Olmadı. Aras. Aras. Aras şutu var. Olmadı, çemberde sakan top. Deniz Efe. Yüksek pas Mehmet Furkan. Haberi yok. Ensesini aldı topu. Aras. Aras geldi. Aras bıraktı Hamza'ya. Blok var. Faul düdüğü geldi karşılaşmanın hakeminden. Hamza iki atış kullanacak faul çizgisinden. Hayır, dipten başlayacakmış oyun, pardon.
Demek ki bloktan sonra yaptığı harekete faul dedi. Karşılaşmanın hakemi üstüne düştü rakibinin. Aras. Aras yükseldi. Aras şutu var. Kısa kaldı. Çınar Efe. Çınar Efe kazandı topla geldi hızlı anlarına. Yavuz da peşinde geldi. Deniz Efe indi dibe. Döndü yukarı Çınar Efe. Çınar Efe penetresi olmadı. Basket. Anadolu Efes. elli birinci sayı ve mola. Basketbol İhtisas Özgür Koç aldı. sekiz dakika altı saniye daha çok zaman var ve fark sadece altı sayı oldu. Heyecan devam edecek demektir yani bu. Mola dönüşü Egemen oyunda. Basketbol İhtisas'ta Bahçeşehir ekibinde Kaan başlattı oyunu. Ali Aras da geliyor hücum yeniden. Ali Aras bıraktı. Aras. Ali Aras. Aras tekrar. Döndü yukarıya. Kaan. Ali Aras'a pası. Ali Aras indi içeri. İndirdi pası Yavuz'a. Yavuz. <clears throat> Çınar yapıştı. Paylaşılamayan top kararı var. Hücum sırası. Basketbol İhtisas'ın kararı var. Periyoda Anadolu Efes başlamıştı. <clears throat> Ali Aras. Aras çıktı boşa. Aras döndü Egemen. Tekrar Aras. Hücum süresini yedi. Bahçeşehir Basketbol İhtisas. Anadolu Efes Çınar Efe ile başlayacak tekrar oyuna. Deniz Efe, Çınar Efe. <clears throat> Yüksek pas. Tekrar Çınar Efe.
<laughs> Döktürüyor o da. Kendine münhasır özel insanım benim. Saçlarından tanıyorum hemen adamı biliyorsunuz. Kaan döndü pasını. Ali Aras Egemen'e. Egemen üçlüğü var. Yaptı Egemen. İki sayılık işareti geldi yalnız. elli üç kırk yedi fark yeniden altı sayı. Mehmet Furkan dokundu savunma topuna ama tekrar top Mehmet Furkan'ın. Deniz Efe. üç sayılık Deniz Efe olmadı. Rebound olmadı. Yavuz bıraktı. Ali Aras. Bahçeşehir Basketbol İhtisas hücumda Ali Aras döndü. Pas Aras'a. Aras şutu olmadı. Deniz Efe aldı reboundu. Yavuz baskısı var. Deniz Efe geçti rakipleri. Geldi hücum alanına. Deniz Efe döndü terse Çınar Efe. Yüksek pas. Döndü Efe. Tekrar Çınar Efe. Yükseltti oyunu tekrar. Kaan araya girdi. Yine kazandı topu. Kaan stop jump shot yaptı. Olmadı. Kaan bu çekingenliği atmalısın abi üzerinden. Maçın başından beri söyleyeceğim. Susuyorum. Çınar Muslu. Belki kendi kendine aşar diyorum ama Kaan Deniz Efe bıraktı. Çınar Efe gitti içeri. Bir baktı önü boş. Bir baktı önü boş. Cezayı kesti. elli beş kırk yedi. beş dakika elli saniye artık kalan süre. Ahmet'in ve Can Mumcuoğulları gelecek oyuna. Kaan Akdeniz. Döndü pası Aras. İndirdi Egemen. Egemen şutu var dipte. Olmadı. Faul düdüğü Yavuz için. Rebound mücadelesinde Yavuz Selim'in faul yaptığını belirtti karşılaşmanın hakemi. Mithat geldi oyuna. Epeydir kenarda Mithat. Yavuz oyun kenarında, Mithat oyunda. Çınar Efe başlattı. Ahmet'im, Çınar Efe, Deniz Efe. Deniz Efe geldi. Pas Ahmet'ime. Ahmet'im indirdi. Can oyuna geldim ben. Üçlü. <laughs> Adam dedim ya size sırf bilek doğmuş. elli sekiz kırk yedi farkı on bir sayı yaptı Anadolu Efes. Ali Aras döndü. Şut olmadı. Çınar Muslu. Çınar Efe hızlı pas Ahmet'im aldı. Ahmet'im. Aras yetişti. Blok var. Kerem geliyor oyuna. Ali Aras artık dinlenmeye alındı. Demiştim hatırlıyorsanız üçüncü periyodun sonuna doğru. Artık dinlenmesi lazım. Arada bir dinlendirmek lazım onları diye. Can bir üçlük daha olmadı. Ters tarafta Ahmet'im çıkmadan top aldı ama faul düdüğü var. Egemen'in rüzgarı Ahmet'i bir yere yıktı.
Aralarındaki kilo farkını görüyorsunuz. Kilo farkı derken fizik farkından bahsediyorum yani. yirmi beş kilodur biri. Diğeri de kaç kilosun? kırk kırk beş kilo var. kırk beş kilo falandır. Hakemle başlayacaksınız abi. Kendi kafanıza göre. Ama hep öyle başlattırıyor da o yüzden. Çoğunlukla öyle başlattırıyor oyunu. Çocuklar da öyle alıştılar. Aras ve Kerem. Ahmet baskısı var. Kerem o da çok fazla kenarda oturdu. Soğuk biraz oyuna. Kaan Akdeniz üçlüğü olmadı. Savunma Çınar çekti ama Mithat kazandı. Döndü Aras'a. Aras indirdi Egemen. Tekrar Mithat içeride ve yaptı basketi Mithat. kırk dokuzuncu sayısı geldi. Bahçeşehir Basketbol İhtisas'ın Çınar Muslu'ya adaşının pası. Döndü Ahmet'im. Ahmet Çınar Efe. Deniz Efe. Deniz Efe gitti. Deniz Efe turnikesi olmadı. Çınar Muslu aldı reboundu. Döndü. Atış olmadı. Bir kez daha rebound mücadelesi. Top sekti Çınar Efe. Efes hücumu yenileniyor. Turnike olmadı. Aras aldı reboundu. İndirdi Mithat. Pası Kerem. Kerem geldi. Kerem baktı önü boş. Turnike yüksek olmadı. Rebound savunmanın Çınar. Deniz Efe. Ayakla dokundu topa. Egemen. Egemen geldi. Egemen olmadı. Deniz Efe. üç kırk beş kalan süre artık. Yavaş yavaş maçın sonu geliyor. Deniz Efe. Aradaki sayı farkı dokuz. Egemen faulü var. Üçüncü, dördüncü takım faulü oldu. Basketbol İhtisas'ın Ali Aras ve Yavuz oyuna geldiler tekrar. Aras ve Egemen oyun kenarında. Bahçeşehir Basketbol İhtisas'ta Çınar Efe bıraktı Deniz Efe. Deniz Efe. Deniz Efe geldi. Bıraktı pası Can. Can. Can içeride. Dondu Ahmet'im. Ahmet'im indi. Turnike olmadı. Hücum süresini kullanamadı Anadolu Efes. üç dakika yirmi bir saniyemiz var artık. Kalan süre ve basketbol ihtisas artık hiçbir hücumundan boş dönmemeli. Oyuna tutunmak için Ali Aras, Kaan, Kaan Akdeniz tekrar Ali Aras'a döndü. Ali Aras üç sayılık atış olmadı. Deniz Efe aldı reboundu. Deniz Efe hücum alanında. Kaan karşısında bıraktı Çınar'a. Çınar Efe. Çınar Efe geldi içeri. İndirdi nefis adaşına. Muslu yaptı. Çınar Efe döktürüyor. Mola geldi. Basketbol İhtisas'tan Özgür Koç'tan iki dakika kırk sekiz saniyemiz var. Işık'tan gördüğünüz gibi şov yapıyor Işık.
altmış kırk dokuz skor. Mola dönüşü son iki dakika kırk sekiz saniyeye başlayacak. Bahçeşehir Basketbol İhtisas. Araslar başlattı oyunu. Ali Aras. Ali Ege oyunda gözüküyor. Mola dönüşünde Ali Aras geldi. Döndü Aras'a. Aras şutu var. Olmadı Deniz Efe. Hızlı hücum Çınar Efe'ye milimetrik pas. Adrese teslim. altmış iki kırk dokuz. Ali Aras. Faul düdüğü var Çınar Efe. Üçüncü takım faul oldu Anadolu Efes'in. Falakları dolu basketbol ihtisasın. Ali Aras başlattı Aras. Aras geldi içeri. Basket faul Aras. altmış iki elli bir. Ege Yıldırım gelecek Efes'te oyuna. Çınar Efe, Ege Yıldırım değişikliği. Tolga Koç'tan. iki dakika on dört saniyemiz var. Süre yeterli aslına bakarsanız. Aras atış olmadı. Yavuz. Yavuz Selim olmadı. <laughs> Ama böyle olmaz. O süre yetse de böyle olmaz. Deniz Efe, Ahmet'im. Deniz Efe. Döndü Arda Dua. üç sayılık. Oyundayım ben diyor. altmış beş elli bir. Ali Aras geldi. Ege Yıldırım karşısında. Ali Aras şutu olmadı. Ege dokundu. Aras kazandı. Şutu olmadı. Deniz Efe aldı reboundu. Deniz Efe yine gönderdi. Yine adrese teslim ama Duha araya girdi. Duha kaçırdı. Efe yaptı. Arda Duha.
İyi misin? İyiymiş. Turnikeyi kaçırdı ya, naz yapıyor şimdi. Yerim seni ben. <laughs> Duha. Artist Duha. altmış yedi elli bir skor. Aras. Aras bıraktı. Toprak gelmiş oyuna bu arada. Aras, Toprak, şut. Kısa kaldı ama Yavuz orada. Yavuz Selim elli üçüncü sayı. Can Adak geliyor oyuna. Deniz Efe, Emir oyun kenarında bu arada. Can Adak döndü. Deniz Efe. üç sayılık olmadı. Ege. Ege döndü. Can Adak. Can Adak. Ege Yıldırım. Tekrar Can. Deniz Efe. Ahmet'im. Savunma dokundu. Top oyun dışında Çınar'dan. Mola var. Tolga Koç'tan elli iki saniye kala mola geldi. altmış yedi elli üç skor. Mola dönüşü Efes başlayacak oyuna. Can Adak bıraktı. Deniz Efe, Ahmet'im. Deniz Efe. Hücum süresi sona erdi. Toprak başlattı oyunu yeniden. Toprak geçti rakibi. Bıraktı basını.
Pas Mithat'tan, savunma Rüzgar. Çınar özür diliyorum. Yükseltti. Mithat ne yaptın? Ahmet'im dokundu. Top Rüzgar'ın. Çınar'ın. Rüzgar şimdi topun sahibi ama hücum süresi sona erdi. yirmi iki saniye var kalan süre. Ege Yıldırım ve Deniz Efe maçı bırakacak Anadolu Efes. altmış yedi elli üç skor. Maç sonucu. Anadolu Efes üstünlüğü var. Basketbol İhtisas karşısında.